I'm going. Atlayayım mı? Wait. Ah, bakayım atlayacağım. Gideceğiz diyeceğiz onlara. Bunlar ne? Merhaba.
Merhaba.
Selam aleyküm. Ah, hadi bakalım. Abla maşallah bütün tanrıları üst koymuş.
Water is cold.
Yes, beautiful, not cold, normally maybe. Selamünaleyküm. Geceleri beni rahatsız eden sivrisinek. Selamünaleyküm. <laughs> Öldürmeye kıyamadığım sivrisinek. Wow. Maybe going here? Bak şimdi oranın içine yüzeceğim. Bilmiyorum. Normal maybe. Böyle bir yer. Bir gidelim bakalım. Burada yılan mılan vardır. Akrep vardır. Ha, bir şey yok. Not danger, not problem. Evet, orada insanlar, yabancılar kendi tanrılarını yapmışlar. Bir başkası tekrardan tanrısını yapması için başkasının tanrısını öldürüyor. Burası, bu da Japon bir kardeşimiz. Merhaba, selam aleyküm. Sonunda. Evet, şimdi ayağımız yere değiyor. <laughs> Bakalım. Bunlar ne abi ha? Oy oy oy. Gerçekten güzel ama soğuk ha. Bakalım neler var burada. Ağaç varmış, çok bir şey yok.
Ben korkar.
Not korkak. Bunlar taşları niye üst üste koyuyorlar ya?
Dasha. Going? Burada herkes taşları üst üste koymuş. Bu sebebi ne acaba? Şimdi bakalım. Maybe danger
What's this?
in God. Maybe
Hangisi? Hangisi God? Allah Allah.
God, not Turkish, not Muslim God. Russian people God, maybe English people God. Osimhen.
Şimdi kanka ben bunların taşları yıkılırsa ne olacak?
Şimdi sen onun tövbesi maşa şeyini öldürmüş oluyorsun.
Vur vur. Vur.
Tanrısını mı?
Evet.
Allah'ım bir tanrı da ben ilan ediyorum.
İstiyorum vur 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 vur.
You kill God.
Taşıyacağım.
Şimdi sen ne yapacaksın?
Ben mi?
Evet.
Ben de put yapacağım dayı.
Vur.
Putin mi yapacaksın?
Avuz.
Da put.
Kadir. Kadir.
Şeye benziyor.
Money money money.
Bizim Bülent abinin kızına benzemiyormuş o.
Adamların putunu yıktın. Adamların paradan bahsettim mi yıkıldı, gördün mü para gelmiyor.
Evet.
Tamam.
Put yıkıyorum. Ama suyu soğuk ya, güzel buranın suyu.
Bunu takınca ne kadar suyun altına net görünüyor.
Büyük, is büyük, küçük.
Little little big open. Yeah.
Oğuzcan, sana bir şey değil mi? Böyle bir netlik göremezsin. Normal dünya gözüyle bile o kadar net göremezsin.
Kanka evet. Aynen.
Para verdim o kadar amına.
Ben su altı dalışı yaptım ya. Bana bir gözlük verdiler kanka.
Beautiful.
Suyun 10 metre altını gösteriyordu.
Buna da para verdim ben valla. Nasıl?
Normal ya.
Normal değil.
In Africa very very güzel. Burada in Afrika çok güzel.
Ne?
Burada not güzel.
No, maybe güzel.
Ozi baba tut.
Niye not güzel?
Ozi baba.
Put up, put up, perfect.
Tut Ozican.
Hadi gidelim.
Tamam.
Kelebekler Vadisi'nde duralım ya, güzel.
Burada istiyorsanız biraz daha duralım, zamanımız var.
Kelebekler.
Orası güneşli.
Bilmiyorum. Güzel ama burası. İşte Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz arkadaşlar. Orada çok kelebekler var.
Şimdi suyun altından gideceğim. Nefesimi tutup gideceğim. Bakalım kaç dakika yüzebilirim. Kendimle de yarışıyorum. Hadi 1, 2, 3. Cennet gibi bir yer. Çok güzel. Bunlar toplu gelmiş. Biz kendimize özel tekneyle geldik. Var var business woman. Vur vur vur. Var sugar mommy var. <laughs> Rich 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 woman var. Her şey var. You rich woman?
I'm not rich. I'm fakir.
Fakir. Fakir, not kafir. Arkadaşlar böyle güzel bir yer. Buranın adını bilmiyorum. Hatırlarsam söyleyeceğim.